Siz öyle inandığınızı söylediniz, biz de sizden delil talep ettik. Delillerinizi kuvvetli görseydik biz burada itiraz etmezdik. Biz delillerinizi kuvvetli görmüyoruz. Çünkü delil aktarılmadı iki saattir burada.
Ya, ama hangi konuda? Yani yok hangi konuda?
Zincir tekfirde, silsilede daha Bismillah
Ya şimdi bak şimdi
Konuşma.
dedik başladık.
Hayır konuşmadık ki silsileyi biz.
Ama ben sizden bir tane örnek istedim seleften.
Hayır.
Sonsuza kadar götüren.
Nakilleri sen yaptın zaten. Onun bitti. Yani seleften nakilleri yaptın.
E tamam işte.
Silsile tekfirle alakalı.
Elhamdülillah. Demek ki bidat yani kabul ediyorsunuz.
E tamam.
Sonsuza kadar götürmek.
ya Mutezile'nin yaptığı bidat tabii.
Ha?
Rüyetullah kabul eden kafirdir, etmeyen kafirdir, eden, eden.
Rüyetullah demiyor orada. <laughs> O sizin teviliniz.
İşte o nakilleri, nakilleri görünce onun üzerine
Zaten bakın bu meselelerin adını koysak biz, bunların hepsinin adını koymuş olsak bizler, e, imtihanın anlamı olmaz yani. Adam bir tanesi diyor ya nasıl çıkacağız o zaman, ben anlatıyorum işte nasıl yalanlayan kafir olur, bidat işte nasıl yalanlamaya gidiyorsa şöyle olur böyle olur. Diyor nasıl belirleyeceğiz? E bilsem benim ne işim var dünyada yani. Ben de melek olurdum. Ben sana diyorum ki bu benim dinim kardeşim. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. İsteyen iman etsin, isteyen küfür etsin yani. Ne diyorsa desin. Ama Allah Azze ve Celle yaptığımız tekfirden ve yapmadığımız tekfirden hesap vereceğiz.
Tabii ki.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem illa en tara fihim kufran buvahan, ancak onlardan diyor açık bir küfür görmeniz hali müstesna diyor. Küfür buvah olacak, açık olacak. Öyle insanların İslam'ını yok etmek bugün Türkiye'de anlaşılan zihniyetle basit olduğu kadar basit değil yani. İnsanların artık çoluk çocuğun herkesin e, böyle sakız olmuş eline yani. Herkes alıyor bir tane kadiyattan söz okumuş. Gel bak kadiyat mürciye imanda yani. İbn-i Teymiye'nin sözünü al kadiyata tat, e, tatbik et. İbn-i Teymiye diyor ki kim derse ki amel imandan değildir, bu hafi bidata bulaşırsa müçtehit kafirdir, mukallit fasıktır diyor. Al bu sözü Ebu Hanife'ye tatbik et, Tahavi'ye tatbik et, Kadiyat'a tatbik et değil mi? Al sana bal gibi delil.
sözü nasıl zahiri de alırsa.
Ben sana hepsini tekfir ettireyim yani. Yani bu böyle olmaz yani. Allah'tan korkmak lazım yani. Alimlerin sözünü sakız gibi bir oraya çekiliyor, bir buraya çekiliyor. Yani insanların İslam'ı yok ediliyor bundan. Ben kızıyorum o adama.